Herkese selamlar sevgili dostlar. Majeste kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yepyeni bir köy inceleme videosuyla karşınızdayım. Aynı zamanda ilerleyen dakikalarda da tabii ki de 2 adet altın bilet çekilişimiz vardı. Geçtiğimiz günlerde paylaşmıştık. Onların sonuçlarını ilerleyen dakikalarda göreceksiniz diyorum ve öncelikle videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz abone olmanızı sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Sizler de köyleriniz incelenmesini istiyorsanız köy kodlarınızı yorumlar kısmına bırakabilir. Sizler de bir sonraki köy inceleme videosunda yer alabilirsiniz diyerek ilk köyümüze geçiyorum. İlk oyuncumuz Muhammed arkadaşlar. Bilge klanında belediye binası 14 hesabıyla karşımızda. Açıklamasında şöyle bir söylemde bulunmuş. Video emeğin ve hevesin gibi değerli ve eşsiz olmuş. Köy kodunu bırakmış. İncelersen müteşekkir olurum. Efsane lige çıkmalı mıyım ya da çıkmadan önce ne yapmam gerekiyor? Tavsiyelerin nelerdir? Şu an laboratuvarda bebek ejderha, hayvan barınağında elektro baykuş yükseltmede demiş. Şimdi Titan Ligi'nde mücadele ediyor. Belediye binası 14 hesabı var. Şu anda bence Efsane Lig'e çıkmak istiyorsan çıkabilirsin tabii ki de. Lakin aynen çıkılabilir. Şu anda çıkılabilir. Tabii ki keyfi hareket etmen lazım. Efsane Lig'de çünkü çok kolay rakipler çıkmıyor. Kendini geliştirmen lazım öncelikle. Hero'ların olsun. Tabii ki hero'ların öncelikle maxlanmış. Hayvanların da gayet iyi bir durumda. Şu anda yükseltmeye doğru gidiyor. Baykuş varmış şu anda yükseltmede. 3 gün önce yazmış ama ne kadar zaman olduğunu düşünemiyorum şu an. 3 gün bitmiştir herhalde. Bir seviyeyken basmış olsa 2 gün istiyor zaten. Evet, şöylelikle bakıyorum abi, birliklerin gayet iyi durumda. Baktığım zaman kelle avcının seviyesini yükseltmen lazım. Onu gözüme çarptırdım. Ejder bincisini yükseltmen lazım ve yeti yükseltmen lazım. Şu anda ana hedefin bunların olması lazım ki saldırılarında daha iyi verim alabilirsin. Büyülerine baktığım zaman büyülerin de gayet iyi durumda. Görünmezlik büyüsünü biraz daha yüksek seviyelere taşıyabilirsin. Görünmezlik büyüsüyle çok iyi işler yapılabilir belediye binası 14'te. Çok iyi saldırı biçimleri var. Sen de biliyorsundur eminim. Kuşatma makineleri şu anda gayet iyi durumda. Hepsi 3. seviye, gayet güzel. Yani şu an çok kötü bir durumda olan herhangi bir birliğin yok. Yapman gereken birliklerinden o 3 tane birimi kelle avcısı, yeti ve ejder bincisini yükseltmek olacak. Daha sonrasında büyülerine geldiğim zaman büyülerde şu an önceliğin görünmezlik büyüsünde. Kuşatma makineleri bir tık daha arka planda kalabilir.
Kralı aradan kesinlikle çıkartıp hayvanlarını aralıksız olarak yükseltmen gerekiyor. Öncelikle unicorn ve koca öküzü yükseltmen lazım. Daha sonrasında eşit bir şekilde de onları yükseltirsin. Lassie ve baykuş olacak şekilde. Ziyaret et dediğim zaman abi ziyaret etmek istiyorum. Köyüne baktığım zaman belediye binası 12'nin duvarları basılmış. 13'e doğru gidiyor aynen. Yani 14. seviye duvarları basmaya başlanmış. Bir kısmı da basılmış. Abi savunmaların gayet iyi durumda yalnız. Ağır savunmalarını maxlamışsın. Birkaç tanesi kalmış. Hava savunması var. Aynen hava savunmaları kalmış. Bomba kulesi, büyücü kulesi, X yayları, kayasıcar, cehennem kulesi. Bunları maxlamışsın. Güzel. Abi ağır savunmaların bitmiş. Yani şu anda hava savunması kalmış. Bence hava savunmalarını maxla, daha sonra inşaatçıları bas. Yani inşaatçıları hava savunmalarından sonra basarsın veya da 2 ondan 3 ondan diye gidebilirsin diye düşünüyorum. Bence kralını direkt yatır veya çekiç, kitap artık ne varsa aradan hero'larını çıkartıp sadece kara iksirle araştırma ve hayvan barınağındaki işlerini halledersin diye düşünüyorum. Köyün gayet iyi durumda. Eksik bir şey yok. Yani eksik olanları da ben kendi nezdimce sana söyledim, dile getirdim. Artık yap yapma sana kalmış. Ben sadece nacizane bilgilerimi seninle paylaşmak istedim. Evet, Muhammed'e teşekkür ederim köy kodunu ve o güzel yorumunu bıraktığı için. Bir sonraki oyuncumuzla devam edelim. Evet sevgili dostlar, ikinci oyuncumuz Al Sancak. Ölümün Efendisi klanında şu anda eline sağlık reis. Bu da benim köy, umarım incelersin diye bir not bırakmış. Tabii ki de inceleriz. Şöyle bakıyorum, belediye binası 11'e baktığımız zaman abi nereden baksan birliklerini çok iyi bir şekilde yükseltmişsin. Çok iyi. Yani birliklerinde herhangi bir eksiklik görünmüyor. Atıcının bir seviyesi, buz büyüsünün, pardon buz büyüsü demişim. Buz goleminin bir seviyesini görüyorum. Şu anda basılacak. Birliklerin çok iyi durumda şu an. Büyülerin de hakeza aynı durumda. Çok iyi durumdalar. Gayet güzel bir şekilde yükseltmişsin. Hero'larında yani birliklerinin bu kadar güzel olması, hero'ların da gayet iyi durumda. Bak 40 seviye kral, 45 seviye kraliçen var. Mükemmel ya, bayağı iyi. Çok uzun zaman olmamıştır ama belediye binası 11'e geçeli. Öyle düşünüyorum. Gözüme çarpan ne var orada? Buz goleminin sanırım 5. seviye olması lazım.
Yo pardon, 3. seviye olması lazım. Abi şu anda ben eksik bir şey görmedim köyde. Hepsi normal ve ileri bir seviyede yükseltilmiş bir köy. Bunu oynayan arkadaşımız zaten iyi, iyi oyunculardan bir tanedir. Şimdi ağır savunmalarına baktığım zaman ağır savunmaların gayet iyi durumda yükseltmişsin. X sayılarını yükseltiyorsun mu yoksa yükseltmişsin. Tamam. X sayılarını da yükseltmişsin. Büyücü kulelerini yükseltiyorsun. Bir tanesini yükseltiyorsun. Diğerini yükseltmişsin. Gayet güzel. Diğerlerinde bir seviyeleri daha var. Şu anda yapman gereken araştırma laboratuvarın gayet iyi durumda. Araştırmada çok fazla işin kalmamış. Lakin duvarların ve savunmalarında biraz iş var. Açıkçası şöyle, ağır savunmalarını bitirdikten sonra X'yi, Cehennem Kulesi, Kartal Topu, Hava Savunması, Büyücü Kulesi bu şekilde ilerleyiş sürdürmen lazım. Hava savunmasını es geçme. X'lerini basmışsın tabii ki. X'lerinden sonra hava savunması, daha sonra Büyücü Kulesi, Tesla, Okçu Top, Bomba Kulesi, Havan diye git. Duvarlarını en son zamanlara bıraksan da olur. Herhangi bir eksiklik yaşamazsın duvarlar anlamında. Gayet güzel bir şekilde yükseltmeler yapmışsın tabii ki. Eline koluna sağlık diyorum. Al sancak. Ve bir sonraki oyuncumuza geçelim. Evet, Molut Usta Efsane kanalında şu anda Kristal Ligi'nde mücadele ediyor ve Titan Ligi'ne kadar çıkmış. Belediye binası 12 hesabıyla karşımızda. Demiş ki 13'e geçmek için hazırlık yapıyorum. Yorumlarsan sevinirim demiş. Tabii ki de yorumlayalım. Bakıyorum birliklerine, birliklerin gayet iyi durumda şu anda, geçmek için hazırsın. Gayet iyi bir şekilde basmışsın birliklerini. Büyülerin de gayet iyi durumda. Nereden baksan maxlamışsın büyülerini belediye binası 12'ye göre. Sadece şurada gördüğüm kadarıyla hero'larından kralın ve koruyucun geride kalmış. Kralın ve koruyucunu en azından basabildiğin yere kadar bas. Araştırmada ne kadar bir şey basabiliyorsun mesela? Atıyorum 20-25 günlük bir yükseltme mi var araştırmada, ki o kadar da yok gibi görünüyor. Biraz daha fazlası olabilir. Yani daha az da olabilir. Şu an net söyleyemeyeceğim çünkü tam seviyelerinden emin değilim. Ama gözümle gördüğüm şeyler yani çok fazla bir şey kalmış olmadığı anlamına geliyor. Büyülerin de iyi durumda. Kuşatma makinelerinden tokmak vardır. Büyülerden vardır belki bir tane. Aynen bak, yarasa büyüsü var mesela. İskelet büyüsü var. Zehir büyüsü, deprem büyüsü, bunlar var. Bunları pardon. Bunları yükseltebilirsin. Yani gayet güzel bir şekilde yükseltmelerini gerçekleştirmişsin. Hero'ların bir tık geride kalmış. Onları da hızlı bir şekilde yükseltmen lazım. 60 65'te yükseliyor. 65 65 40. Değil mi? Aynen. Yani daha hero'larının seviyeleri var. Çok erken geçiş yapma bence. Hero'lar anlamında sıkıntı yaşayabilirsin İlerleyen zamanlarda diyorum.
Bakalım. İnşallah bu durumda dinlersin de biraz geç geçmeye çabalarsın. Çünkü hero'ların biraz düşük ama savunma anlamında gayet iyi durumdasın ya. Şimdi bu da kafa karıştırıcı bir olay. Hero'ların geride kalmış, savunmaların çok ileri seviyelerde güzel bir şekilde doldurulmuş. Abi şimdi hero'larını basabildiğin kadar bas. Yerinde olsam 3 hero'yu buradan yatırırım. 3 hero'yu da kaldırmam. 3 hero'yu ne kadar seviye verdim verdim. O benim yanıma kârdır. Belediye binası 13'e geçişte de artık zaten 2 seviye falan verebilirsin. 2, 14-15 gün istiyordu zannedersem. Yani o zaman da hero'larını sürekli basarsın. Zaten belediye binası 13'e geçtiğin zaman yine hero basman gerekecek. Yani bu sefer ne olacak? 10 seviye vermen gerekirken 20-25 seviye vermen gerekebilecek. Bu da seni ne yapacak? Belediye binası 13'te yavaşlatacak. Yani hero'larınızı maxlamadan geçmenizi önermiyorum arkadaşlar. Herkes için geçerli. Bak ağır savunmaların falan hepsi nereden baksan maxlanmış gayet güzel bir şekilde. Ama hero'ların bir tık geride kaldığı için seni bir tık arka plana atıyor. Yani bu seni 13'te biraz daha yavaşlatacak anlamına geliyor oyunun. Öyle söyleyebilirim. Umarım biraz yavaştan alırsın ve hero'larına az daha seviye verirsin. O zaman geçişin daha mükemmel olur diye düşünüyorum Molut Usta. Hadi bakalım bir sonraki köyümüzün koduna geçelim. Evet, geldik Kute Spekus hesabına. Arkadaşlar Regan League klanında Usta Ligi'nde mücadele Şampiyon Ligi'ne kadar çıkmış. Belediye binası 12'ye geçeli bir aydan az oldu. Öncelik orduda olduğu için savunmaya daha hiç yatırım yapmadım demiş. Şimdi öncelik orduda olabilir. Lakin orduyu araştırma laboratuvarından yaptığın için, yani araştırma laboratuvarından yapıyorsun ordunun gelişimini. Sen önceliği orduya ne kadar verirsen ver. Yani inşaatçıların araştırma laboratuvarında çalışmıyor sonuç olarak. Sen araştırma laboratuvarında inşaat çalıştırmadığı için bunların en aşağı iki tanesini hero'larına vermen lazım. Daha sonrasında diğerlerini savunmalara vesaire şeylere vermen lazım. Ordu kamplarına ve depolara. Sonrasında tabii ki savunmalara geçmen lazım. Yeni yeni geçmiş olduğun için yadırgamıyorum. Şöyle bir bakıyorum abi. Yapman gereken şey öncelikle ağır hasar veren birlikleri, yani ağır hasar veren kullandığın birlikleri yükseltmen olacak. Hero'lardan en aşağı iki tanesini yükseltmek lazım. Daha sonrasında kuşatma makinelerinden 3 tanesini birden açman lazım. Bakıyorum şöyle duvarlarını erkenden basma. Şu anda ganimet kasıp sürekli hero yatırman ve Savunmaların ağır olan bölümünü bitirmen lazım. Ağır olan savunma nedir? Kartal topu, cehennem kulesi, XY'yi, hava savunması. Bunlar köyündeki en ağır savunmalardır. Hava savunmasını sonradan ekledim. Neden sonradan ekledim diye soracak olursanız abi. Çünkü hava savunması en çok hava birimleriyle saldırılıyor biliyorsunuz ki Clash of Clans'ta genellikle hava askerleriyle saldırılıyor. Kara ordusu kullanan çok fazla insan yok. Yani 100 tane insana sorsanız %60'ı, %70'i, yani %30'luk bir bölümü yüksek ihtimalle kara saldırısı yapacaktır ya da yapıyordur. Öyle söylemek istiyorum ve genellikle iki tane inşaatçını hero'lara yatırman lazım. İki tanesini şu anda ordu kampın kaç? 280 bitirmişsin, gayet güzel. Depoların 13. seviye, bunlar da gayet güzel. Bunları da bitirmişsin. Tamam. Abi şimdi iki tanesini hero'lara, iki tanesini kaç tane inşaatçın var? 6 inşaatçın mı var? Evet, 6 inşaatçın var mı? Mükemmel. Yani şu an 6'ya 4 gidersen mükemmel ilerlersin. 6'ya 4 dedim. Pardon, 2'ye 4. 2 tanesi hero'larda, gerekirse 3 tanesi yatırabiliyorsan. Tabii ki inşaatçın yetiyorsa ya da ganimet kasabiliyorsan. Diğer 3'ü de veya 4'ü savunmalarda olacak şartıyla hızlı bir şekilde belediye binası 12'ni tamamlayabilirsin. Evet arkadaşlar, köy incelememiz bu kadardı. Hadi bakalım çekilişimizin sonucunu açıklayalım. Evet arkadaşlar, geldik çekilişimizin sonucunu açıklamaya. Bu ayki 2 adet altın bilet çekiliş sonucu tarihlerimizi açıklamanın zamanı geldi. Evet, hemen URL'mizi şu noktaya yapıştırıyorum abi. Şimdi buradan diyor ki yinelenen kullanıcıları filtrele. Yani burada demek istediği birden fazla yorum yapan aynı kullanıcıyı filtrele diyor arkadaşlar. Bu da bunun amacıdır. Yanlış anlaşılmasın. Evet, buradan 4-5 daha yokuz. YouTube'un yorumlarını alıyorum böyle. Bakalım kaç tane benzersiz yorum varmış. Ya. Reklamları kapat. İstemiyorum reklamları. Şu anda 95 dedi. Bakıyorum, devam et. Hadi bakalım hızlı hızlı. Hı. Hala bulacak. 195 oldu. Şu anda 376 kişi benzersiz bir şekilde yorum yapmış arkadaşlar. Ve şöyle geliyorum abi. Çekilişi başlattım.
Evet arkadaşlar, ilk kazanan arkadaşımız kuralsız oluyor arkadaşlar. Katıldım abi kralsın demiş. Kuralsız kardeşim, bana Instagram'dan ulaşmalısın. Ulaşmadığın takdirde birinci yedek arkadaş seçeceğim. Sen ulaşmazsan birinci yedek arkadaşımıza şans doğacak. Eğer o da ulaşmazsa çekilişin artık ilerleyen zamanlardaki bölümüne geçeceğiz. Yani çekilişi tekrarlayacağız. Hemen ikinci kazanan arkadaşımızı da seçmek için kazananı değiştiriyorum. Evet arkadaşlar, ikinci kazanan arkadaşımız İzmir isimli arkadaşımız ister demiş. Anlamadım ama bana ulaşmasını istiyorum. İzmir adlı arkadaşımızın Instagram adresimden. Katılmış mı katılmamış ben onu anlamadım ya. Neyse, katılmış olsa çıkarsa bana ulaşmasını istiyorum. Ulaşmazsa iki yedek de buradan seçeceğiz. Şimdi kazanmış olsa dahi ulaşmadığı takdirde ikinci yedek arkadaşımıza ya da birinci yedek arkadaşımıza şans doğacak. Hadi bakalım, 1 ve 2 yedek seçmeye geçiyoruz. İlk yedeğimiz Mithat Bilgin arkadaşlar. İkinci yedeğimiz için bastım. İkinci yedekte Süleyman Aydın oluyor arkadaşlar. Katıldım abi adamsın yazmış o da. Teşekkür ediyorum. Evet. Bir sonraki altın bilet çekiliş videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum ve bana ulaşmalarını istiyorum. Kazanan arkadaşlar ulaşmadığı takdirde yedek arkadaşların bana yazmasını rica ediyorum. Eğer yazılım gerçekleşmezse altın bilet çekilişi ilerleyen zamanlarda tekrardan gelecektir bilginize.